Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bir gün arkadaşlar sürpriz yumurtaları tabii ki <clears throat> böyle bunları hep açtık ve böyle yaptık ve sizler için yani bunlar ben hiç bilmiyorum içlerinde ne olduğunu. Bakalım neler çıkacak. Önce o piti piti yapalım. O piti piti karamela sepeti. Arkadaşlar burada ikişer ikişer göstereceğim. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Arkadaşlar önce bunu açıyoruz. Hemen şöyle açalım. Sonra ben size ah açtım. Aa arkadaşlar bir köpekcik çıktı. Ay şurası silgi gibi. Ay gibi. Çok yumuşak. Tamam. Bu çok güzelmiş. Şimdi bunu bir tane benim bir kutum var. Onun içine koyalım. İşte şimdi de bunda sıra. Bunu ay tutamadım. Ay şuraya gel. Hangisiydi ya? Yorumlara yazın hangisiydi. Ve bu diyenler kazandı. Şunu açalım. Ya çık içinden. Bu ne? Ay! Şunun tatlılığına bakın. Hatta şöyle göstereyim. Ay çok tatlı.
Evet.
Çok tatlı. Kulaklarına bakın ya.
Bak.
Tam bir... Evet çok tatlı. Şimdi bunu koyalım. Çık çık çık. Ay, şaka yapıyorum ya. Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi diğerlerini getiriyorum. Arkadaşlar bakalım ne çıkacak içinden. Matsaf önce onu aç. Ama dur abla. Ablam önce biz o piti piti yapıyoruz. Hemen yapalım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bu çıktı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Sürekli bu çıkıyor ya.
Evet.
Açalım dur onu. İçinde bir şey görünüyor. Ay! Arkadaşlar valiz çıktı. Bakalım içi açılıyor mu? Arkadaşlar içi açılıyor. Çok tatlı gerçekten. Ama kapatalım. Hemen bunu da oyuncaklara koyalım.
Tamam. Şimdi bunu açalım. Çünkü yani bunda sıra çıkmıyor. Dur çıkartalım. Arkadaşlar sonunda çıktı. Bir tane şey çıktı, böyle eline basınca şey oluyor. Güzel mi Ahmet?
Evet. Duvarım.
Ablam koy onu şeye. Şimdi sonra bakarsın. Tamam. Şimdi diğerleri geliyor. Arkadaşlar bu arada her iki oyuncak açtığımızda bak bunlardan bir tanesini hamurla kaplayacağız. Acaba hangisini? Şöyle bakın. Bu 1 numara, bu 2 numara, bu 3 numara. Şimdi hamurla kaplayalım. Arkadaşlar işte içlerinden birisini hamurla kapladık. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Hangisini hamurla kapladık? 1. numara mı? 2. numara mı? 3. numara mı? Arkadaşlar şimdi açalım. Matsaf açıyor. Aç ablam. Arkadaşlar galiba 3 numara mı çıkıyor? Evet dur temizleyelim onu. Arkadaşlar hamurdan 3 numara çıktı. Çok güzel. Arkadaşlar doldurduk bir şeyler. Bakalım ne çıkacak? Muhammed Asaf da bilmiyor bu sefer. Neyse şimdi birincisini. Yok Optimi. Ama arkadaş sürekli bu çıkıyor. Bence buna haksızlık olmasın. Bu sefer bunu açalım. Bakalım açalım. Wow.
Ben biliyordum.
Ne çıktı? <laughs> Biliyordum.
Biliyordum.
Arkadaşlar at çıktı. Çok tatlı. Şimdi bunu koyalım. Tamam şimdi yeni açalım. Sen buradan gel bakayım ya. Şimdi bunu açalım. Aldım. Ay bu ne? Bir şey çıktı mı? Arkadaşlar bu ne? Bunun ne olduğunu yorumlara yazar mısınız lütfen? Ay. Bak motora benziyor da yani böyle nasıl motor olacak Allah. Şöyle neyse bunu da koyalım. Şimdi Madasa bir tane daha getirmişsin. Ama ablam öyle getirme. Arkadaşlar bu sefer ne koyduğunu ben de bilmiyorum. Ay. Ay çık.
Hayır.
Nerede çıktı ha? Ha bu. Aa çok güzel. Ben bunu var ya uzun zamandır çıkmasını Tövbe. Çıkmasını bekliyorum. Ay nerede şu, ver şunu. Vır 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 diye gidecek.
Nerede?
Evet çok güzel. Şimdi diğerlerini alalım. Arkadaşlar bakalım bu sefer ne çıkacak?
Gene bundan başlayalım. Yok yok. Bu sefer piti piti. Ay sen niye önde durdun ya? Kendime güveniyorsun. A piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Bak bak ben sana söylemişim, bu çıktı. Alayım bunu. Ay <laughs> bana ver onu ya. Ver kız onu. Ay, aldım. Şimdi açalım. Ay. Araba mı çıktı?
Aa, bu ne? Araba.
Araba ver bakayım ablam. Bakalım. Aa kendim. Kendi gidiyor. Uy çarpmasın diğerine.
Aa,
Ay. Şimdi koyalım onu da.
çok güzel.
Evet çok güzel. Diğeri nerede? Ha. Ablam dur ablam. İşte bunu da koymuştuk. Mami Asaf dur ablam. Bir tane daha araba çıktı Muhammed. Bu da gitmiyor ama bu. Kendiliğinden gitmiyor.
Aa, araba.
Vır vır. Ay. Şimdi hamur geliyor. Arkadaşlar hangisi hamurdan çıkacak? 1 numara, 2 numara, 3 numara. Acaba hangileri? Hemen hamurumuz gelsin. Arkadaşlar bakalım bunun içinden ne çıkacak? Ay, 1 numara mı? 2 numara mı? 3 numara mı? Hangisi? Yorumlara yazdınız mı? Tamam. Şimdi bakalım. Hemen açalım. Muhammed Asaf'ımız açamıyor çünkü bir yere gitti. Ay dur açayım. Şimdi açamam tek elle. Açayım. Arkadaşlar 2 numara çıktı. Çok güzel araba çıktı. Uy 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 uy. 2 numara çıktı. Arkadaşlar böyle yeni videolar olması için böyle like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada bunun yenisi gelecek. Görüşürüz.